Hi everybody, this is Asaf Varol. I am a full-time professor at the Department of Software Engineering, College of Technology at Fırat University. We are continuing to study Vocational English 1 course, and in this chapter we will handle with operationalization and measurement. Arkadaşlar merhaba, ben Asaf Varol. Mesleki İngilizce bir dersinde bu hafta bu derste işlemleştirme ve ölçüm üzerinde duracağız. In this chapter we have two key questions. The first one is how to measure the reality, which could be abstract and ambiguous. Arkadaşlar her bölümün başında anahtar sorularımızın olduğunu tekrarlıyorum her defasında. Bugünkü dersimizde de iki tane anahtar sorumuz var. Birinci soruyu okudum az önce. Soyut ve belirsiz olabilecek gerçek nasıl ölçülür? Şimdi burada soyut abstract ve ambiguous dediğimizde belirsiz anlamdadır. Dikkat ederseniz bu ambiguous'ın özel bir kullanım şekli var. Belirsiz derken bu şekilde yazarken belirli demek için önüne unambiguous getiriyoruz. Un getiriyoruz. Bu önemli bir farkındalık bu kelimede. Measure ölçme demek. How to measure, nasıl ölçeriz? Reality dediği de gerçek. What are the level of measurement? Ölçüm seviyesi nedir? Outline, conceptualization, operationalization, level of measurement. Outline'ı içindekiler kavramsallaştırmayı conceptualization için kullandık. Operationalization için işlemleştirme, işleme sokma, operasyon yapma. Level of measurement için de ölçüm seviyesini kullanabiliriz. Measuring anything that exists. Var olan herhangi bir şeyi ölçme. Measurement. Careful, deliberate observations of the real world for the purpose of describing objects and events in terms of the attributes composing the variable. Değişkenleri oluşturan nitelikler açısından nesneleri ve olayları tanımlamak amacıyla gerçek dünyanın dikkatli, kasıtlı gözlemleri. Dikkatli, careful, kasıtlı, bilinçli demek, farkındalık yaratarak gözlemle anlamında kasıtlı gözlemleri. Of the real world dediği gerçek dünya. Burada in terms of attributes composing the variable. Arkadaşlar in terms of bağlamında, açısından anlamıyla.
Değişkenleri oluşturan nitelikler açısından. Nitelikler açısından nesneleri ve olayları tanımlamak amacıyla. Nesneleri, objects ve olayları tanımlamak amacıyla gerçek dünyanın dikkatli, gerçek dünyada the real world'tü ve careful ve deliberate'i de az önce söyledik sizlere. Attribute özellik anlamında, özellik, nitelik. Değişkenleri oluşturan derken composing bir şey oluşturma anlamında, değişkenleri oluşturan. Example, political party affiliation, siyasi parti üyeliği, age, yaş, satisfaction with college, üniversite memnuniyeti. Concepts as constructors. Yapı olarak kavramlar. Construct, yapı, inşa, inşaat, construction dediğimiz zaman inşaat anlamına geliyor, yapı anlamına geliyor. Konsepte daha önceden de gördüğümüz gibi kavram anlamında. Concepts are constructs derived by mutual agreement from mental images. Kavramlar zihinsel imgelerden karşılıklı anlaşmayla türetilen yapılardır. Türetmek fiili derive, fiili türetmek demek. Mutual karşılıklı, agreement'te anlaşma, karşılıklı anlaşma şeklinde burayı tercüme ediyoruz. Mental dediği ise zihinsel. Images dediği de imge. İmge olarak tercüme edebiliriz burayı da. Conceptions summarize collections of seemingly related observations and experiences. Kavramlar görünüşte ilişki gözlem ve deneyimlerin koleksiyonlarını özetler. Summarize fiili burada kullanılmıştır. Summarize demek özetleme. Collection, koleksiyon yapma, toplama, bir araya getirme. Related observations dediği de gözlemlerle ilgili ve deneylerle ilgili. Experience deney, observation ise gözlemdi. Directly observable. Gender, age, height, eyes color. Doğrudan gözlemlenebilen cinsiyet, yaş, boy, göz rengi. Yani bir kişiye baktığınız zaman bayan mı erkek mi, yaşını iyi kötü tahmin edebilirsiniz. Boyu hakkında fikir yürütebilirsiniz. Göz rengi hakkında fikir yürütebilirsiniz ki bu doğrudan gözlemlenebilen hususlardır. Indirectly observables can be identified by the answer given by someone, such as religious affiliation, preference of color.
Dolaylı olarak gözlemlenebilenler biri tarafından verilen cevaplarla belirlenebilir. Dini bağlılık, renk tercihi gibi. Bu cümlede preference dediği tercih anlamındadır. Religious affiliation dediği de dini bağlılık. Yani hangi dine mensup olduğu anlamındadır. Constructs measured by a scale that is created by combining several direct or indirect observables such as individuals' attitude toward abortion, trust, loyalty. Yapılar, bu construct anlamda kullanmıştır. Birkaç doğrudan veya dolaylı gözlemlenebilirleri birleştirerek oluşturulan bir ölçekle ölçülür. Bireyin kürtaj konusundaki tutumu gibi güven, bağlılık. Yani sadakat. Loyalty sadakat, trust güven, abortion kürtaj anlamında. Individuals attitude bireysel davranış, özellik. Several dediği birkaç, direct dediği doğrudan, indirect dediği de dolaylı gözlemlerle. Created de bir şeyi yaratmak, oluşturmak. Conceptualization, kavramsallaştırma. The process through which we specify what we mean when we use particular terms in research. Araştırmada belirli terimleri kullandığımızda ne demek istediğimizi belirttiğimiz süreç. Process süreç demekti. Specify bir şeyi belirleme. Particular dediği belirli, bilinen. Terms terimler, in research dediği araştırmalar içerisinde. Şuradaki particular, şuradaki belirliye karşılık geliyor. Terimde, terimlerde burada zaten terim Türkçe'de İngilizceden geçmiş. Terim, terms, terimler. We cannot meaningfully answer a question without a working agreement about the meaning of the outcome. Sonucun anlamı ile ilgili bir çalışma sözleşmesi olmadan bir soruyu anlamlı bir şekilde cevaplayamayız. We cannot dediği olumsuz duruma getirmiş oldu. Meaningfully anlamlı bir vaziyette cevaplayamayız bir soruyu diyor. Answer a question.
Bu sız eki verir veyahut da olmadan, burada olmadan şeklinde yapmışız. Sözleşmesi olmadan. Without a working agreement. Yani bir çalışma anlaşması olmadan veyahut da çalışma anlaşmasız diye tercüme edebiliriz. Conceptualization produces a specific agreed upon meaning for a concept for the purposes of research. Kavramsallaştırma, araştırma amaçları için bir kavram için belirli, kararlaştırılmış bir anlam üretir. Tabii bu tür tercümeleri yaparken biraz birebir tercüme ettiğinizde anlam tam net anlaşılamıyor. Bunun için bu tür cümleleri biraz serbest tercüme etmekte yarar bulmaktadır. Purpose amaç demek. Agree fiili, agree bir şey hakkında anlaşmaya varmış olmak. Produce de üretmek. A specific de belirli, bilinen, belirli, kavramsallaştırılmış bir anlam üretir. Indicator. An observation that we choose to consider as a reflection of a variable we wish to study. Indicator gösterge anlamındadır. Araştırmak istediğimiz bir değişkenin bir yansıması olarak değerlendirmeyi seçtiğimiz bir gözlem. Reflection yansıma demektir. We wish to study demek araştırma yapmak istediğimiz, wish arzu, istek anlamındadır. Choose da seçmek, consider da göz önüne alma olarak tercüme edebiliyoruz. Public safety, violent crimes per 100,000 population. Kamu güvenliği, public kamu demektir. Safety de güvenlik. 100 bin nüfus başına şiddet suçları. Burada violent dediğimiz şiddet, crimes da suç. Wealth of a country, GDP, bir ülkenin serveti, gelir durumu. Bu gayri safi milli hasıla diye geçiyor bizim ülkede. Dimension, a specifiable aspect of a concept. Dimension boyut, ebat anlamında. Kavramın belirlenebilir bir yönü. Love, communication, trust, attraction. Love aşk demek, sevgi demek. İletişim, communication, trust güven. Attraction de cazibe merkezi olmak, çekim gücü.
Social capital, trust, social trust and interracial trust, diversity of friendship. Sosyal sermaye, capital sermaye demek. Güven, sosyal güven ve ırklar arası güven, arkadaşlığın çeşitliliği. Diversity burada çeşitlilik anlamında kullanmıştır. Burada arkadaşlar racial trust dediğimiz ırklar arası güven. Interracial trust. Burada bazı tanımları tekrarlıyoruz. Conceptualization dediğimiz the process through which concepts are made more specific. Kavramların daha spesifik hale getirildiği süreç olarak bunu tercüme ediyoruz. Burada nominal tanım. Nominal tanım, the definition that is simply assigned to a term without any claim that the definition represents a real entity. Tanımın gerçek bir varlığı temsil ettiği iddiası olmaksızın basitçe bir terime atanan tanım diye bunu tanımlıyoruz. Nominal tanımı. Burada arkadaşlar varlık dediği entity, represent a real entity dediği represent bir şeyi temsil etmek. Real dediği de gerçek varlık. Definition tanım demektir. Claim iddia anlamındadır. Assign to atama, bir şeyi atama. Operational definition. Bunu da Türkçe'ye işlemsel tanım diye açıklıyoruz. Bir kavramın nasıl ölçüleceğini kesin olarak belirtir. Specifies precisely how a concept will be measured. Measure ölçme anlamında. How nasıl, konsept de içerik, kavram nasıl ölçüleceğini, precisely de kesin olarak. Real world measurement. Bunu da gerçek dünya ölçümü olarak adlandırıyoruz. Gerçek dünyayı gözlemlemek için ölçüm yapın. Use the measurement to observe the real world. Real gerçek demek. World dünya. Observe gözlemleme ve measurement da ölçme. A study of social class. Sosyal sınıf üzerine bir çalışma. Conceptualization, kavramsallaştırma. What are the different meanings and dimensions of the concept of social class? Sosyal sınıfın farklı anlamları ve boyutları nedir? Burada dimension boyut demek. Different meanings farklı anlamları. Concept Türkçe'de konsept olarak da geçti. Kapsam. Social class dediği de sosyal sınıf.
Nominal definition. For this study, we will define social class as representing economic differences, specifically income. Nominal tanım, bu çalışma için ekonomik farklılıkları, özellikle de gelirleri temsil eden sosyal sınıfı tanımlayacağız. Burada specifically dediği özellikle, economic differences dediği ekonomik farklılıklar, define de tanımlama. Operational definition, measure economic differences via individuals' annual income before taxes last year. İşlemsel tanım, işlemsel tanımla şunu kastediyor burada. Ekonomik farklılıkları, bireylerin yıllık gelirleri, geçen yılki gelirleri, vergi ödemeleri üzerinden ölçün. Şimdi tax dediği vergi. Income gelir demek. Annual income yıllık gelir demektir. Individual da bireyler demektir. Individuals bireyler anlamında kullanmıştır. Measure economic differences. Measure de ölçme demekti. Ekonomik farkları ölçme. Ne üzerinden? Via üzerinden demektir burada. Üzerinden dediği de şuradan geçen yılki gelirler, yıllık gelirler üzerinden demeye çalışıyor. Real world measurement. Conduct a survey and ask individuals a question. What was your annual income before taxes last year? Conduct bir şeyi yapmak anlamında arkadaşlar. Gerçek dünya ölçmesi, gerçek dünya ölçümü. Bir anket yapın ve bireylere şu soruyu sorun. Geçen yıl vergiyi hesaba katmadan elde ettiğiniz gelir nedir? Burada survey anket anlamındadır. Annual income az önce açıkladık, yıllık gelir. Before taxes dediği de vergi kesilmeden önceki yıl, geçen yıl. Operationalization, işlemleştirme. Operationalization is the development of specific research procedures that will result in empirical observations representing those concepts in the real world. Gerçek dünyada bu kavramları temsil eden ampirik gözlemlerle sonuçlanacak olan özel araştırma prosedürlerinin geliştirilmesidir. Burada representing dediği temsil, procedure, prosedür olarak Türkçe'ye tercüme edebiliyoruz. Specific de belirli, belirli araştırma prosedürleri. Use variables and attributes. Değişkenler ve özellikler kullanımı. An attribute is a characteristic or quality of something. Example, female, old student. Bir özellik bir şeyin bir karakteristiği veya niteliğidir. Örneğin kadın, yaşlı, öğrenci gibi.
A variable is a logical set of attributes. Example, gender, age. Bir değişken mantıksal bir özellik kümesidir. Örneğin cinsiyet, yaş. Every variable must have two important qualities. Her değişken iki önemli özelliği olmalıdır. Every variable dediği her değişken söylemek istiyor. Two important qualities, iki önemli kalitesi yani özelliği olmalı. Attributes must be exhaustive. Özellikler kapsamlı olmalı. Exhaustive burada kapsamlı anlamında. Attributes must be mutually exclusive. Özellikler ayrışık olmalıdır. Mutually exclusive dediği, şuradaki exclusive ayrışık olmak zorunda. Karşılıklı kullanmış. Mutually karşılıklı demek. Level of measurement, ölçüm seviyesi. Dört tane ölçüm seviyemiz var. Bunlar nominal, sıralı, aralık ve oran. Burada görüyorsun sırayla. Nominal ve sıralı olana kategorik değişkenler diyoruz. Interval ratio ise quantitative variables diyoruz. Yani nicel değişkenlerdir. Levels of measurement nominal. Şu anda nominal ölçme seviyesini inceliyoruz. Variables whose attributes are merely different. They have only the characteristics of exhaustiveness and mutually exclusiveness. Nitelikleri yalnızca farklı olan değişkenler sadece ayrıntılı olma ve ayrışık özelliklere sahiptir. Burada merely'yi yalnızca anlamında kullandık. Exhaustiveness dediği ayrıntılı, mutually exclusiveness dediğimizde karşılıklı ayrışık özellikleri. Örnekler, examples: gender, religious affiliation, college major, hair color, birthplace, nationality. Örnekler: cinsiyet, dini bağlılık, üniversite bölümü, saç rengi, doğum yeri ve milliyeti yani tabiyeti dediğimiz kelime. Arkadaşlar, nominal kısaca şu demektir. Eğer sorduğunuz soruya tek cevap alıyorsanız o nominal ölçme seviyesidir. Örneğin cinsiyetiniz nedir? Tek bir cevap alıyorsunuz. Dininiz nedir? Tek bir cevap alıyorsunuz. Bu tür ölçme seviyelerine nominal diyoruz. Levels of measurement ordinal. Ölçüm seviyesi sıralıya bakıyoruz şu anda da. Variables with attributes we can logically rank in order, but we can't tell the actual distance between any two categories.
Mantıksal olarak sıralayabileceğimiz özellikleri olan değişkenler. Ancak iki kategori arasındaki gerçek mesafeyi söyleyemeyiz. Distance mesafe demektir. Rank sıralama, sıraya koyma. In order, in order'da sıraya koyma. Rank in order demek sıraya yerleştirme. Examples: socioeconomic status, level of conflict, prejudice, conservativeness, alienation. Sosyoekonomik durum, çatışma seviyesi, ön yargı, muhafazakarlık, yabancılaşma. Burada conflict çatışma, prejudice ön yargı, conservativeness dediği muhafazakarlık. Türkçe'de konservatif yapı deriz. Levels of measurement interval. Variables whose attributes are ranked ordered and have equal distances between adjacent attributes. Özellikleri sıralı olan ve bitişik özellikler arasında eşit mesafelere sahip olan değişkenler. Variables değişkenler demektir. Attribute özellik demektir. Ranked ordered sıralı, sıralı anlamında. Equal distance dediği eşit aralık. Adjacent demek bitişik. Examples: IQ score, time of day on a 12-hour clock, age. Örnekler: IQ puanı, 12 saatlik bir saatte günün saati, yaş. Levels of measurement ratio, ölçüm seviyesi orana bakıyoruz şu anda. Variables whose attributes meet the requirements of an interval measure and have a true zero point. Özellikleri bir aralık ölçüsünün gereksinimlerini karşılayan ve gerçek bir sıfır noktasına sahip olan değişkenler. Interval aralık demektir arkadaşlar. True zero point dediği gerçek sıfır noktası. Requirement gerektirmek. Examples: length of time, number of organizations, number of groups, number of A's received in college. Bu buradaki e dediği as, as diye okudum ama alar, aldığı alar demek istiyor. A's, A's. Heights, weight. Üniversitede alınan aların sayısı, yükseklikler, ağırlıklar, organizasyon, Türkçe'de de organizasyon diyoruz. Length de length mesafe, uzunluk anlamda. Uzunluk, zaman uzunluğu. Length of time dediği zaman uzunluğu.
Implications of levels of measurement, ölçüm seviyesinin çıkarımları. Determines the arithmetic operations that can be applied to a variable. Bir değişkene uygulanabilecek aritmetik işlemleri belirler. Apply uygulama. Şeye uygulama. Burada level of measurement'ları görüyoruz. Nominal, ordinal, interval, ratio'ları görüyoruz. Ölçüm seviyelerini. Burada aritmetik işlemleri görüyoruz. How to express the fact that John earns 80,000 a year and Andy earns 40,000. Ali'nin yılda 80.000 TL ve Ayşe'nin yılda 40.000 TL kazandığı nasıl ifade edilir? Hangi ölçme seviyelerinde? Nominal, ordinal, interval veya da ratio cinsinden. John and Andy earn different amounts. John ve Andy, orada Ayşe demişiz. Ayşe yok. Andy. Burada dediği şu, John ve Andy farklı kazanıyor. Şurada diyor John earns more than Andy. John Andy'den daha fazla kazanıyor. John earns 40,000 more than Andy. John Andy'den 40 bin dolar daha fazla kazanıyor. John earns twice as much as Andy. John Andy'nin kazancının iki katı. Twice dedi, iki katı kazanıyor. Evet, biz orada tercüme ederken Andy'yi Ayşe yapmışız. Farkı o. Importance of levels of measurement. Ölçüm seviyesinin önemi. Analysis require minimum level of measurement. Analizler minimum seviyelerde ölçüm gerektirir. Require gerektirme fiilidir. Level of measurement affect the methods we can use for conducting statistical analysis. Ölçüm seviyesi istatistiksel analiz yapmak için kullanabileceğimiz yöntemleri etkiler. Buradaki affect dediğimiz bu fiil etki etmek fiilidir. Conducting bir şeyi yapma, yerine getirmekte. Statistical analysis dediğimiz istatistiksel analizler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Lütfen bu videoları sabırla izleyiniz. Çünkü adım adım burada anlatmaya çalışıyoruz. Videoları eğer takip ederseniz ve kelimeleri de bir kenara yazarsanız eminim ki teknik kelimeleri dikkatli bir şekilde öğrenme fırsatını yakalayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. This is the end of the chapter and I suggest you to watch the videos carefully and try to notice the technical vocabularies. And we will meet in the next class. Have a nice day.